Evet. Saat 3'ü 12 geçiyor. 63 kilometre. Arkadaşlar böyle dut topluyorlardı. Ben dedim ki bana da bir iki tane dut verin. Ben de size kayısı vereceğim. Vatandaşın adı belli zaten. O kendini görür zaten. Bu dedi ki abi bana bir özel klip çeker misin dedi. Dedim seni başrolde oynatacağım dedim. Burada bunlar ağaçları yoluyorlar. Evet. Gel bakayım buraya doğru.
Benim abi.
Konuş bakalım.
Bilmiyorum ki ne konuşacağım.
Adını söyle yeter.
Ha? Muhammed Enes.
Hadi el salla.
Abi ağacı çek, ağacı çıkartacağım.
Yeter o kadar. Hadi bakalım. 38. kilometredeyiz. Saat 11'i 41 geçiyor. Arkada bir tane çeşme vardı. Çeşmenin 50 metre ilerisinde bir tane daha çeşme vardı. Ha böyle bir yani bir 50 metre falan bir sulak bir alan var. Yol böyle ıslanmış mıslanmış. Zaten herhalde bizim talihimize yani yakın zaman içinde yani 3 gün içinde falan bu tarlalara falan her yere bir su yağmış. O tarlalar falan o yüzden ıslaktı yani. Yani bize de öyle bir kader düştü. Yoldaki de su da zaten belli yani. Bayağı bir su düşmüş yani buralara. Bakalım ben de şurayı şöyle atlatabilirsem. Evet. Evet, normalde biz müzik dinliyoruz da böyle güzel hayvanların sesleri her zaman yanımızda olmasını istiyoruz. Bunları dinletmek ve çekmek istedim. Yani aklıma gelen çok şeyler var da işte her şeyi söyleyemiyoruz veyahut da fırsatımız olmuyor. Bisikletli YouTuber'lar olarak YouTuber arkadaşlar olarak diyelim. Yani ben kendim başka bir şey görüyorum ama. Ya şimdi bizim amacımız zaten bisikleti seven, bisikleti bilenler, binenler zaten bu yola girmişler yani. Hani bizim amacımız veyahut da benim amacım bisikleti tanımayanlar, merak edenler, ilgi duyanlar, şaşıranlar, ya benim de acaba bir bisikletim olabilir mi? Ben de gidebilir miyim? Sürebilir miyim? Hedef kitlem benim yani veyahut da benim amacım bunlar olması gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten herkes gruplara göre, işte turlara göre videolar, videolar, videolar düzenleniyor. Yani bu videoyu da, bugünkü turumu da inşallah bisiklete merak edenlere, benim de bir bisikletim olsa acaba ben de sürebilir miyim? Ya işte çadır kuruyorlar, işte bisikletle geziyorlar, turluyorlar falan. Yani vatandaşlara diyorum, halka diyorum, insanlara adıyorum. Yani yıl gelmiş 2021'e, biz ancak gelmişiz buralara. Buralara çok insanlar yaşamış, hayvanlarını otlatmışlar. Bundan sonra da nasıl değişiklikler olacağını bilemiyoruz. 2030 yılına kadar. Yani çok şükür yani videomuzu çekiyoruz, konuşmaya çalışıyoruz. Bülbüllerin, kuşların sesleri çok güzel. Bu videonun geneli artık böyle şey olmadı. Yani böyle agresif veya da yüksek sesli falan bağırmalı bir video olmadı. Nedendir de bilmiyorum. Yani şurada da akan bir su zannediyorum ya. Evet, bayağı şırıldıyor falan. Orada da bir su var da. Yani oraya da nereden geçmiş? Yani tam kestiremiyorum da. Belki şuradan olabilir yani diyeceğim ama evet, şurada bir yol falan var herhalde. Şurada bir çeşme var. Onun da fotoğrafını çekeriz. Yani iyi de denk geldi yani. Evet diyoruz. Evet. Evet, iki tane poğaça yedim. Hala bu kuşların yanındayım. Aklıma gelmişken ara ara söylemek istiyorum. Bu Decathlon'dan geçen haftalarda mıknatıs kırılmıştı ya. Yani bir iki tane daha mıknatıs alın. Jantınıza koyun abi. Hani kırılır mırılır sonra bir daha Decathlon arayıp bulamazsınız. Adamlar da inşallah daha böyle plastikten değil de biraz daha böyle dayanıklı bir şey yaparlar diyeceğim ama bilmiyorum yani. Hangi adama, hangi insana ne söyleyesin abi? Yani olmuş sana Brooks 400 lira 2018'de. 2021 olmuş 1000 lira.
Yani aldık zaten bisikleti 1600 liraya 2018'de. Şunu da demek istiyorum. Aşağı yukarı buralarda oturan insanlar, Şamlar, Mamlar, Arnavutköy falan filan gelip de kimsenin derdi olmaz yani. Ya şu gölün sonu nedir? Oradan burası var mıdır? Karşısı var mıdır falan filan değil. Yani herhalde takdiri ilahi genelde böyle işleri yapanlar, hani böyle kolları sıvayanlar, hani mevzu sadece bu keşfetmek falan da değil. Hani uzaktan gelen, dışarıdan gelen insanlar bir değişimi sağlayabiliyor. Şimdi bazen de aklıma geldi. Yani şimdi bizim toplumumuz dünyada o kadar çok Müslümanlar var. Bunlarla ilgili videolar falan çekiliyor. Bakıyorsun ki bir Danimarkalı bir gelin 3 tane 5 tane çocuk doğurmuş. İşte Instagram yapıyor, YouTube yapıyor. İşte falanca Ukrayna'dan gelenler Müslüman olmuş falan falan. Bunlar bir yani İslamiyet'in içini, özünü yaşıyor, gösteriyor. Günahıyla, sevabıyla veyahut da hakkıyla elini tutuyor yani. Hani buyurun merhabalar falan değil yani. Abi tutuyorsan tut yani, şu yani alnını secdeye koyuyorsan koy. Yani bu şekilde ben de dışarıdan geldim yani, böyle bu şekilde parkuru falan hallediyorum. İşte biraz sonra kahveye falan geçeceğiz. Yani aklıma o geldi yani. Şimdi biz de bisiklet parkuru yapmaya çalışıyoruz. Rotası yapmaya çalışıyoruz. Gene bu turdan önce de düşünmüştüm onu. Demiştim ki benim turlarım, benim parkurum, benim videolarım, YouTube'um neyse neyse neyse. Yani büyük ihtimalle ben profesyonel istemiyorum yani. Aa işte bende 10 milyarlık çanta var, 50 milyar bisiklet var falan. Ya profesyonel istemiyorum yani. Ben fakir. Ben fakir. Yani böyle 100 liralık kamera koyarsın. Cep telefonunu alırsın. Çantanı 300'e 500'e alırsın. Bisikletini alırsın işte bir şekilde falan filan. Hani böyle yani Mustafa yapmış mı? Çamura girmiş mi? Ayakları ıslanmış, dikenler batmış. Abi Mustafa'nın yarısı kadar olabilirsin yani herhalde. Mustafa'nın iki katı da olabilirsin. Çıkabilirsin, yapabilirsin, başarabilirsin, çekebilirsin. O şekilde aklıma geliyor yani. Böyle çok fazla hani dört dörtlük olayım, işte daha da zorlarını yapayım falan değil. Yok, ben normal yani başarısız bir insanım yani. Böyle yapmaya çalışıyorum. Uydurmaya çalışıyorum. Akşam evime gitmeye çalışıyorum. İşte poğaçamı yiyorum. Sularımı içiyorum. Çeşmeden koyuyorum falan bu şekilde. Kolay ya. Kolay. Evde kola koymak kadar kolay. Kolayın y'sini çıkar. Kola oluyor. Hadi gel, bu yollar seni bekler.
39. kilometredeyiz. Haziran'ın ilk haftası. Saat 12. Buradan babam ve kardeşime sesleniyorum. Ya artık oturmayın, uyumayın, yeter ya. Millet balık tutuyor, geziyor, tozuyor. Artık yani bir silkelenin ya, bir pirelerinizden falan yani. Hadi görüşürüz.
Bizim gel. Gel babası, gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Mıstık gel mıstık. Küçük mıstık gel bakayım. Ne yapıyorsun? Acıktın mı sen yoksa oyun mu oynuyorsun? He? Minik. Ulan ne güzel lan, ne güzel. Miniğe bak ya. Gel bakayım. Minik. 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 Eh. Ay sen var ya sen minik. Gel bakayım lan küçük suratlı. Gel bakayım gel. Ay. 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 Ulan sevilmek mi istiyorsunuz siz lan? Lan erkek misiniz siz? Dişi misiniz lan? Ulan küçük suratlı. Şşş. Yavaş yavaş, üstümü toz ettiniz. Tırmakları da... Ulan kameraya mı oynuyorsun sen lan? He. Anacığım. Anacığım anacığım. Ulan üstüme çıktın lan. Üstüme çıktın. De bakayım. Kafana ne oldu senin, öyle kırmızılık var he? Kafanı yaralamışlar senin he? Ulan üstüme çıktınız oğlum. Minik. Minik minik. Aa, miniğim benim.
Evet, bunlar da nasibini yesinler artık. Bu da anneleri bir ihtimal. Yani bu da bir tane simit yedi aşağı yukarı. Yani erzakları bitirdik. Köyde inşallah biz de yemek yiyeceğiz. Yani insanın elektriğini alıyor. Yani güzel bir duygu yani hayvan sevmek. Yani hayvan beslemekten ziyade doğadaki hayvanlara özen göstermek, bakmak, sevmek, doyurmaya çalışmak güzel bir şey. Gel bakayım.
Minik. Gel bakayım. Sen niye kızıyorsun ya? Hı? Minik. Isırma minik. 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 Minik benim, minik, benim. Minik, minik ısırma. Oo, yeter lan yeter, ısırdı yeter.
Arkada bıraktığımız yol biraz çukurlu mukurluydu. Zaten bahsetmiştik. Biraz daha gerileri, biraz daha toprak yollar falan vardı. Aşağı yukarı hedefin son kısmına geldik. Güzel manzaralar var. Evet. İşte cami var. İşte çay ocağı falan filan mevzuları var orada. Orada biraz da videolarla uğraşmam gerekiyor. Çünkü fazla telefonda olmasın. Büyük ihtimalle haritadan baktığım kadarıyla böyle gidecek. Ondan sonra böyle şunun arkasına şu baraj kapakları falan var. Onun oradan tekrardan istikameti doğrultabiliriz. Ümit ediyorum.
Güzel ya. Yani güzel olmasa insanlar burada yemeklerini yemezler, pikniklerini yapmazlar, zamanlarını geçirmezler. Her şey güzel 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 de yani güzel olmayanlardan tekrar tekrar bahsetmek istemiyorum. Yani şuradan baktığım halde bile yani çöplüğü görüyorum orada yani. Çöpler dağılmış. İnsanlar çöpleri böyle yolun kenarlarına koymaya başlamışlar. Yani yine bir dem vurmak istemiyorum. Yani mahallenizdeki, sokağınızdaki çöp kutusuna bakın. Düşünün. İnsanlar bu çöp kutusuna niye çöplerini atıyorlar? Güzel olan bir yere, mutlu oldukları bir yere o markaları, içecekleri, yiyecekleri paketleriyle yeni yeni onlarla besleniyorsun, yiyorsun, içiyorsun, mutlu oluyorsun. Onun çöpünü tabii ki bırakmayanlar için söylüyorum ha. Hani niye bırakmıyorlar? Yani adam bırakmıyor yani. Bunu önce bir bırakmayana sormak lazım. Niye bırakmıyorsun abi? Her yer çöp varken sen bu çöplüğün içinde sen niye çöpünü bırakmıyorsun da piknik yaptığın alanı temiz bırakıyorsun? Zaten pis bırakana, pislik yapana sormak istemiyorum yani. Yani bin tane yalan söyleyecek. Yani 40 dereden su getirecek. Yani herhalde yıl 1000 olsa, 1500'lü yıllar olsa, 2500 yılı da olsa dünyanın her yerinde insanların doğasında olan bir şey var demek ki. Çirkinleşmek. Çirkin çirkin işler yapar. Güzel güzel işler yapar. Ne diyelim? Evet. 1.10 varken geldik zaten. Normal cami falan burada. Burada da çay içtiğimiz yer vardı. Burada köfte falan var. Bülent abi sağ olsun köfte yaptı bize. Şurada yiyeceğiz. Ayranımız var. Abi çalışıyor. Orada da zaten klip çekimleri falan varmış zaten. İşte buradan da böyle gideceğiz 10 dakika sonra. Hadi görüşürüz. Köpekler öğrenmiş. Ha böyle kıvrılıyor, kıvrılıyor, kıvrılıyor. Böyle yatıyorlar böyle. Buralarda malum köpekler var zaten. Şöyle gitmeden önce birazcık gösterelim bakalım. Gideceğimiz yer oralar. Tabii biz böyle bitirdik, bitirdik, bitirdik. Bu şekilde. Bülent abinin mekanı da burada.
Köy kahvesi ve camiyi geride bırakıyorum. Saat 1'i çeyrek geçiyor. 46. kilometredeyiz. Artık dönüşün bayağı bir dönüşüne geldik yani. Dönmeye başlıyoruz artık. Yani eve doğru ilerliyoruz. Yani parkur %95 bitti. Baraj kapakları falan var. Oraya doğru geleceğiz. Oradan da bir şekilde geçmeyi düşünüyoruz. Sordum. Geçebilir miyiz dedim. Senin bisikletin var dedi. Geçersin dediler. Evet, bu şekilde. Saat 1'i 20 geçiyor. Yani 5-10 dakika olmadı az önce video çekeli. Önümüze böyle bir yer geldi. Şurada boşlukları falan var. Yani şuradan da geçebilirsin falan dediler. Tabi devam etmemiz gerekecek yani. Yani yapacak bir şey yok. 48 kilometredeyiz. Saat 1:25 geçiyor. Burada da iki tane motosikletli arkadaş var. Buradan böyle bir çıkış yapıyorlar. Sonra buradan böyle bir iniş yapıyorlar. Eğitim falan yani. Önceki geldiğimde buraya kadar falan gelmiştik. Tekrar şuradan çıkış yapıp böyle falan gitmiştik. Sonra tekrardan kanalın bu tarafından devam etmiştik. Şimdi gene böyle bir devam edeceğiz bakalım. Haritaya bakacağım duruma göre. Yani harita bizim canımız yani. Harita olmazsa bu işler olur mu bilmiyorum. Evet, parkur güzel, zor, sıkıntılı, zevkli. İnsana bir şeyler katıyor. Evet, baraj kapaklarını, evet, böyle betonla. Evet. İşte arkada bıraktığımız yol. Şu alttan falan geldik herhalde. Evet, yol bizi bekliyor. Biz de bisiklet biniyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz. Adamlar böyle çıkıyorlar, böyle iniyorlar. Tabii ben de isterim ya. Ben zaten enduro falan istiyorum yani bunların tarzından böyle. İleride Allah nasip ederse. Devam. Evet, 53. kilometredeyiz. Saat 2'ye geldi. Burada zaten çok filmler, klipler falan çekilmiştir, böyle mağaralar falan diye geçiyor. Zaten Küçükçekmece Gölü'nün kenarındaki internetten araştırdığınız zaman bulursunuz. Evet, bir önce geldiğimde bu taraftan böyle gelmiştim. Buradan böyle gelmiştim, böyle devam etmiştim. Aynı devam edeceğiz. Evet, parkur bitti. Küçükçekmece'nin yakınlarına geldik. Buradan sonra fazla bir şey yok zaten. Macera falan. Gene mahallelerden falan geçeceğiz. Saat 2, 54 kilometre.
Evet. Bizde durum da böyle yani. Çoraplarda falan otlar var. Ortalama yorulduk yani ama geçenlerde yaptığımız Büyükçekmece parkuru, tarlalar falan, otlar falan bayağı yormuştu yani. Yani 1,5 gün falan yorucu olmuştu. İyi seyirler. 2020'den önceki seneler, yani 2019 falan filan diyebilirim. Benim bu bisikletten önceki bisiklet vardı, kırmızı Peugeot falan yazıyordu. Onunla işte o Filizköy'ün oradan öyle arkalardan böyle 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 bu göl rotasını bitirmiştim yani. Haritalarda sağ olsun. Daha sonra denemeye çalışmıştık. İki kişi falan da herhalde. Sıkıntı olmuştu. Otlar falan birikmişti. İyi ki de öncelerden yapmışım. Belki zaman gelecek ya da gelmeyecek. Bu Sazlıbosna, arkada bıraktığımız Sazlıbosna, yani iyi ki de yapılmış, çekilmiş fotoğrafı, videoları falan diyeceğiz. 2023 civarında herhalde tahminimce benim yani. Buradan bir Kanal İstanbul projesi %80 olarak bitmiş olacak. Bu videolar 2021'de. Yani belki 2023 diyorum ama yani 25 olmasın yani. Ya 2030 olsa da bu iş olacak yani. Bu işin kaçarı kuçarı yok yani. Yani Kemal Kılıçdaroğlu da gelse, Ekrem İmamoğlu da gelse buraya bu kanal yapılacak kardeşim yani. Dünya bunu istiyorsa yani her türlü kralı gelsin hayır diyemez yani. Yap, dünya yap diyorsa yapacaksın yani. Ya da senin yap deyip yapma demen bir şey fark etmiyor. Ya da dünyanın ne dediği de bir şey fark etmiyor yani. Bizim mevzumuz zaten siyaset falan filan değil. Özgür düşünce. Oksijen çarptı diyebilirsin. Bir de şeyi söyleyeyim unutmadan. Ya bu turları yapıyorum. Yani aynı turu da iki defa, üç defa yapmak istemiyorum. Zamanımız da yok. Ondan sonra farklı yerlere gitmek istiyorum. Biraz rotalar uzun oluyor, sıkıntılı oluyor. Belki bundan sonraki rotalar herhalde içime geldi. Çadırlı olacak. Yani cumartesiden çıkacağız. Gideceğiz bir günlüğüne. Geceleyin orada kalacağız mecburen. Tekrardan çadırlı bir şekilde geriye döneceğiz. Bakalım kısmet. Görüşürüz. Arkada bıraktık. Geçtik. Gidiyoruz. Saat 3.30. 64. kilometre. Buradan geldik. Az önce bir abi vardı. Bisiklet sürmeye çalışıyordu. Ona birkaç tane tüyo falan verdim. Dedim ki daha fazla yardım edeyim. Yok dedi, yardım istemiyorum falan dedi. En azından ben de paylaşmaya çalıştım. Yol böyle gidiyor ama bu yol birazcık şuradan alta malta iniyor. Ben de bu yolu biraz daha düzlemeye çalışıyorum böyle. Buranın manzaraları çok güzel.
Yani aşağı yukarı şuralardan falan geldik. Şu arkalardan geldik diyelim yani. Daha da göstermek gerekirse şuraları şöyle geçip şöyle geldik. Kamera birazcık zor gösteriyor ama manzara güzel. Yani buralar güzel ya. Yani buralar gerçekten yani Büyükçekmece Gölü, Küçükçekmece Gölü falan çok güzel. Buradan böyle devam ediyoruz. Bu arkadan geldik. Hem güzel manzara var, hem piknik yeri, oturma çam yeri falan. Yani burada güzel bir gün geçirilebilir. Yani çok uzaklara gitmeye de gerek yok. Yani biz buraları gezmeseydik göremeyecektik. Güzel. Yani çamlık manzarası var. Devamlı gelmek isteyenler gelebilir ama yani bir gün de burada geçirilebilir yani farklı mekanlar olarak. Evet. Gördüğün güzelliklere ya da çirkinliklere, artıya ya da eksiye söyleyeceğim bir şey yoksa, düşündüğün hiçbir şey yoksa zaten yoluna devam et. Ya burada güzel bir çeşme var. Tiryaki suyu ile anılır adım. İbrahim Tiryaki 1973. Ya biz böyle zaten, ben geleceği böyle tahmin etmek istemiyorum ya. Böyle yorumlamak istemiyorum yani. Böyle bir umudum yok. Böyle bir hayalim yok. Gelecek daha güzel, daha iyi, daha mükemmel olacak yani. Ya biz ülkemizde yani bir Alman kadar, bir Fransız kadar. Ya bu dünyanın milletleri insan oluyor da, dünyaya imzasını atıyor da, 50 yıl, 100 yıl bir yerde bina duruyor, çeşmesi duruyor falan filan. Bizim ülkemizde kim yapıyor bunları ya? Bu köprü yapan hangi ruhtur ya? Hangi anlayıştır, hangi saygıdır ya? Sularımız var, çeşmelerimiz var. Niye su akmıyor arkadaşım? Bakkaldaki su satılsın diye bizi ilgilendirmiyor. Ya bakkaldaki su satılsın veya satılmasın. Yani şunların hakkını verin ya. Bu insana, bu dünyada insanları doğuruyorsanız, bu ülkede ekmeğini, suyunu veriyorsanız hakkını verin. Ya da sizden o hakkı alırlar.